Bir sabah uyanırsın ve hiçbir şeyin anlamı yokmuş gibi gelir. Ne yaptığın, nereye gittiğin, kim olduğun, hepsi sisin içinde kaybolmuş gibi. İşte bu boşluk her erkeğin bir gün yüzleştiği sessiz bir çığlıktır. Ve belki de sen şu anda tam olarak oradasın. Ama bil ki bu boşluk bir son değil, doğru soruyu sormaya başladığın yer. Çünkü stoacı felsefe bize der ki, dış dünya seni yönlendirmemeli. Asıl mesele senin kendine nasıl davrandığın. Eğer sen de artık bu boşlukla yüzleşmek ve kendi iç liderliğini yeniden kurmak istiyorsan bu video tam senin için. Marcus Aurelius'un rehberliğinde modern bir erkeğin nasıl yeniden merkezine dönebileceğini konuşacağız ama önce şu birkaç soruya bakmalıyız. Peki bu boşluk hissi neden bu kadar tanıdık geliyor? Ve stoacı bir erkek bu içsel karanlıkla nasıl baş eder? Gel şimdi bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Hiç durduk yere bir anlamsızlık çöktü mü üzerine? Her şey yolundaymış gibi görünürken içinde bir eksiklik, bir donukluk. İşte tam da bu modern zamanların görünmeyen ama çok yaygın bir hastalığı, içsel boşluk. Stoacı filozoflar bu hissin yüzlerce yıl öncesinden farkındaydılar. Marcus Aurelius meditasyonlarda şöyle yazar: İçinde bir düzen kuramayan dış dünyaya da düzen veremez. Yani aslında boşluk hayatında bir şeyler eksik olduğu için değil, kendi içindeki yönü kaybettiğin için ortaya çıkar. Bugün pek çok erkek dışarıdan başarılı görünse de içten içe yorgun, yönsüz ve tatminsiz hissediyor. Bunun sebebi genelde açık, hayatını sadece dış hedeflere göre kurmak. İyi bir iş bul, para kazan, sosyal çevre kur, belki ilişki yaşa. Ama sonra, işte sonra o sessizlik başlıyor, o boşluk. Çünkü hiçbir dış başarı içsel yön eksikliğini tamamlayamaz. Stoacılığın temelinde bu net bir şekilde yer alır. Hayatta kontrol edebileceğin tek şey senin karakterindir. Ama karakter dış dünyada değil, kararlarında, duruşunda, anlam arayışında oluşur. İçsel boşluk sana bir şeyin yanlış olduğunu söyleyen bir sinyaldir. Bastırılmamalı, dinlenmelidir. Sen ne zaman duymayı bırakırsan o boşluk daha da büyür. Ve işte burada stoacı felsefenin bize sunduğu en sade ama güçlü soru devreye girer. Şu an elimde olan ne? Bu soru basit ama dönüştürücüdür. Çünkü seni geleceğin endişesinden, geçmişin pişmanlığından çıkarır. Ana ve sorumluluğa getirir. Çünkü boşluk genelde bir şeyin eksikliğinden değil, kendi sorumluluğunu almadığın yerlerden doğar. Peki, bu boşlukla ne yapacağız? İkinci bölümde stoacı erkek olarak bu hissi nasıl yönetebileceğimizi, hangi günlük pratiklerle bu boşluğa yön verebileceğimizi konuşacağız. Devam edelim.
Boşluk hissi çoğu zaman bir düşman gibi görülür. Kaçılması gereken bir şey, hemen doldurulması gereken bir boşluk. Ama stoacı filozoflar tam tersini söyler. Boşluk, kaçılacak bir şey değil, içine bakılacak bir aynadır. Peki, stoacı erkek bu aynaya nasıl bakar? İlk olarak boşluğu bastırmaz. Oturur, onunla kalır. Epiktetos'un dediği gibi, seni rahatsız eden şey olayın kendisi değil, ona yüklediğin anlamdır. Yani hissettiğin boşluk seni zayıf kılmaz. Aksine senin için bir sinyaldir. Bir şeylerin gözden geçirilmesi gerektiğini gösterir. Modern dünyada erkekler genellikle dışsal çözümlere yöneliyor. Yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir alışkanlık. Ama stoacı duruş der ki, önce içini düzelt, sonra dışarıyı dönüştür. Bunun için birkaç temel adım var. Birinci adım, günlük sessizlik pratiği. Günün en az beş dakikasını sadece sessizliğe ayır. Dış dünyadan tamamen uzak, sadece iç sesini duymaya çalış. Bu süre boyunca kendine şu üç soruyu sor. Bugün gerçekten ne istiyorum? Boşluğu neyle doldurmaya çalışıyorum? Bu benim değerlerimle uyumlu mu? Bu kısa ama düzenli pratik sana yönünü hatırlatır. Çünkü boşluk yönünü kaybetmiş bir pusuladır aslında. İkinci adım, anlamlı küçük hedefler koymak. Koca bir hayat planı yapmana gerek yok. Stoacılığın özü de budur. Büyük laflar değil, küçük ama istikrarlı eylemler. Her gün için kendine bir anlamlı hedef belirle. Bu bazen kitap okumak olabilir, bazen uzun zamandır ertelediğin bir telefon görüşmesini yapmak. Mesele, kendine saygınla bağ kuracak bir davranış sergilemek. Üçüncü adım, değer temelli yaşamak. Boşluk genellikle dışsal onayla hareket eden erkeklerde daha yaygın olur. Ama stoacı erkek dışarıyı değil, kendi değerlerini pusula yapar. Biri seni beğendi diye mutlu olmazsın, sen kendine sadık kaldın diye mutlu olursun. Boşluğu yönetmek demek, ona panikle bir şey doldurmak değil, onu anlamla doldurmak demektir. Ve bu anlam dışarıdan değil, sadece içeriden gelir. Peki, dışsal koşullar çok zorlayıcıysa, işten atıldıysan, terk edildiysen ve hayat üstüne üstüne geldiyse ne yapmalı? İşte üçüncü bölümde tam da bu durumu konuşacağız. Zorluklar ortasında yönünü kaybetmemek nasıl mümkün olur? Hayat bazen öyle sert gelir ki yalnızca boşluk değil, sanki altında ezildiğin bir ağırlık da beraberinde gelir. İşte o anlarda stoacı erkek için asıl sınav başlar. Çünkü gerçek liderlik konfor alanında değil, krizin tam ortasında ortaya çıkar. Marcus Aurelius şöyle der: bir denizci yalnızca fırtınada ne kadar iyi olduğunu gösterir. Zorluklar, stoacı zihnin şekillendiği yerdir. Çünkü o bilir ki dışarısı karanlık olabilir ama içerisi pusulasız olmamalı. Peki, stoacı bir erkek bu pusulayı nasıl korur? Birinci yöntem, dışsal değil, içsel yön belirlemek.
Dış dünyadaki belirsizlik çoğu erkeği sürükler. İş kaybı, ilişki bitişi, aile baskısı. Ama stoacı bakış açısı der ki, senin yönünü dışarıdaki fırtına değil, içerideki kararlılığın belirler. Bu yüzden zor zamanlarda kendine şu soruyu sorman gerekir. Ben şu an kontrol edebileceğim ne yapabilirim? Bu soru seni çaresizlikten çıkarıp merkeze çeker. Çünkü stoacı felsefenin temelinde bu yatar. Kontrol edemeyeceğini bırak, edebileceğine odaklan. İkinci yöntem, kayıp anlarında kendine daha çok sahip çık. Partnerin seni terk ettiğinde, ailenden onay alamadığında, işler kötü gittiğinde, işte o anlarda kendini bırakmak en kolayıdır. Ama stoacı erkek bu tuzağa düşmez. Kendi merkezine geri döner. Her gün yaptığı pratiklere, değerlerine, sessizliğine sarılır. Çünkü bilir ki duygusal çöküntü anları geçicidir ama kendine olan bağlılık kalıcıdır. Üçüncü yöntem, zorlukla mücadeleyi kimliğinin parçası haline getirmek. Epiktetos şöyle der, sana gelen her zorluk doğrudan doğruya seni şekillendirmeye gelen bir eğitimdir. Yani yaşadığın her kriz, stoacı erdemleri inşa etmek için bir fırsattır. Cesaret, ölçülülük, bilgelik, adalet. Bunlar sadece kitaplarda yazan kelimeler değil, her zorlukla verdiğin cevaplarda büyür. Hayat sana ne kadar yüklenirse yüklensin, sen o yükün altında kim olduğunu hatırlayabiliyorsan, işte o zaman stoacı erkek olmuşsun demektir. Peki, çevrendeki insanlar seni anlamıyorsa, etrafında seni sürekli aşağı çeken, demotive eden kişiler varsa? İşte sıradaki bölümde bu sorunun üstüne gideceğiz. Negatif insanlarla başa çıkmak ve stoacı sınırlar koymak mümkün mü? Cevap dördüncü bölümde. Kimi zaman en büyük boşluğu dış olaylar değil, etrafımızdaki insanlar yaratır. Sürekli şikayet eden, seni küçümseyen, enerjini emen insanlar. Ve en kötüsü bu insanların senin en yakınlarında olmasıdır. Ama stoacı erkek bilir ki saygı istemekle değil, sınır koymakla başlar. Birinci sınır, duygusal zehir taşıyan insanlara karşı bilinçli mesafe koymak. Seneca şöyle der, ruhunu zehirleyecek bir sohbetten uzak durmak, ruhunu eğitmenin ilk adımıdır. Sadece fiziksel değil, duygusal mesafe de koyabilmek. Biri sana sürekli acizlik yüklüyorsa, seni aşağı çekiyorsa, bu noktada artık naziklik değil, kararlılık devreye girmelidir. Bugün kendimi toparlamaya çalışıyorum. Bu konuşmayı sonra yapalım. Demek pasiflik değil, öz saygıdır. İkinci sınır, sınır koymak, sessiz güç. Birçok erkek sınır koymayı bağırmak, kavga etmek sanıyor. Ama stoacı duruş ölçülülük ilkesine dayanır. Yani ne fazla verir, ne fazlasını alırsın. Buna şu anda cevap vermek istemiyorum. Bu konuyu konuşmak istemiyorum. Bunlar sert değil ama net ifadelerdir. Ve gerçek gücü bu netlik taşır.
Üçüncü sınır, seni dönüştürmeyen ilişki seni tüketir. Negatif insanlarla geçirilen her dakika iç pusulanı biraz daha bulandırır. Ama stoacı erkek kimsenin zihinsel dağınıklığını kendi evine taşımaz. İlişkide de, işte de bu böyledir. Bir partner sana sürekli pasif agresif davranıyor, seni aşağılıyor, küçümsüyorsa, ben bu tarz bir iletişime açık değilim. Beni aşağılayan biriyle bir ilişkide kalmayı seçmiyorum demek bir kibir değil, kişisel liderliktir. Dördüncü sınır, sınır koymak suç değil, sorumluluktur. Kimsenin hayatına öfkeyle müdahale etmeden ama kendi alanını sessizce koruyarak ilerlemek. Bu, stoacı erkeğin yürüyüşüdür. Çünkü o bilir, eğer kendine saygı duymazsan kimse sana saygı göstermez. Peki bu sınırları koyduk ama iç dünyamızda hala kırılmış hissediyorsak ne olacak? Yaşadığımız hayal kırıklıkları, reddedilmeler, ihanetler içimize işlediyse? İşte beşinci bölümde stoacı güçle kırgınlıkları aşmak konusunu konuşacağız. Çünkü gerçek liderlik sadece dışarıya değil, içindeki yaralara da karşı güçlü durmaktır. Hazırsan devam edelim. Bazı duygular kolay geçmez. Özellikle kırgınlık. Seni görmezden gelen o arkadaş, seni yarı yolda bırakan o partner, hakkını teslim etmeyen o yönetici. İşte stoacı erkek için gerçek mücadele burada başlar. Geçmişte yaşananlara saplanmadan bugünün lideri olabilmek. Birinci ders. Marcus Aurelius şöyle diyor. Kırgınlığın bedelini sen ödersin. Bu cümle onun günlüklerinden birinden alınmıştır ve hala geçerlidir. Çünkü kırgınlık bir duygudan çok taşınan bir yüktür. Sen devam etmek istersin ama içindeki o yük seni her adımda geri çeker. Stoacı yaklaşım şunu söyler. O kişiyi affetmen gerekmez ama o kırgınlığı yanında taşıman da gerekmez. Affetmek, unutmak, yeniden sevmek değil mesele. Boşlukta takılı kalmamak. İşte bu stoacı özgürlüğün temelidir. İkinci ders. Epiktetos der ki, seni inciten şey olayın kendisi değil, ona verdiğin anlamdır. Biri sana saygısızlık ettiğinde, seni aldattığında ya da haksızlık yaptığında, gerçek güç onun ne yaptığı değil, senin bunu nasıl yorumladığındadır. Bu olay bana ne öğretiyor? Bundan nasıl daha güçlü çıkabilirim? Bu sorular seni mağdur zihninden lider zihnine geçirir. Çünkü unutma, senin hikayen sana yapılanlarla değil, senin onlara verdiğin yanıtla yazılır. Üçüncü ders, kırgınlıkla merkezinde kalmak. Duygularını bastırmak stoacılık değildir ama kırgınlığın içinde boğulmak da değildir. Bir erkek üzülür. Bir stoacı erkek de hayal kırıklığı yaşar ama o bilir ki ben bu duygunun içinden geçebilirim, onun esiri olmadan. Yani hisset ama saplanma. Gözlemle ama tanımlanma. Bu yüzden stoacı erkek her sabah iç dünyasına döner. Çünkü orada sadece kırgınlık değil, yeniden başlama gücü de vardır sonuç olarak.
Kırgınlıklarını sırtında taşımak seni güçlü yapmaz, tam tersine yavaşlatır. Gerçek güç onları yere bırakıp yürümeye devam etmektir. Peki içindeki bu yükleri bırakmaya karar verdin ama hala yalnız hissediyorsan, işte bir stoacı erkeğin öğrenmesi gereken en önemli becerilerden biri yalnızlıkla dost olmak. altıncı bölümde stoacı yalnızlık anlayışını konuşacağız ve bu yalnızlığın nasıl bir dezavantaj değil, içsel güç kaynağına dönüşebileceğini birlikte göreceğiz. Modern erkek için yalnızlık çoğu zaman bir korku nesnesidir. Kimi zaman terk edilmekten, kimi zaman sevilmemekten ama en çok da kendiyle baş başa kalmaktan korkar. Oysa stoacı felsefe bize bambaşka bir şey öğretir. Gerçek liderlik yalnız kalabilme cesaretiyle başlar. Birinci uygulama, içine dön. Çünkü orada bir kaynak var. Bu söz, stoacı yalnızlığın özüdür. Yalnızlık bir eksiklik değil, içsel kaynaklarla temas kurma alanıdır. Çünkü sen dış dünyanın karmaşası içinde kaybolduğunda kim olduğunu hatırlamak için bir sessizliğe ihtiyaç duyarsın. O sessizlik seni korkutmasın. Orada güç var, orada yön var, orada dış dünyanın değil senin pusulan var. İkinci uygulama. Stoacı yalnızlık neden bir güçtür? Yalnızlık seni zayıf yapmaz. Aksine seni başkalarına bağımlı olmaktan kurtarır. İlişkilerde sürekli onay arayan, dostluklarda hep aranmak isteyen, sosyal medyada varlıkla beslenen bir erkek henüz içsel liderliği inşa etmemiştir. Ama stoacı erkek şunu bilir: ben yalnız kalabilirim ve hala merkezimde durabilirim. Bu, dışarıdan gelen hiçbir yankıya ihtiyaç duymadan kendini duymayı öğrenmektir. Üçüncü uygulama, sessizlik pratiği. Her gün beş dakikalık bir sessizlik. Telefonu kapat, ekranı indir, sesi kes. Ve kendine şu soruyu sor: şu an bana en çok ne iyi gelir? Ben kimim? Dış dünyanın rolleri olmadan. Bu küçük pratik zamanla seni yalnızlığa karşı olmaya değil, yalnızlıkla dost olmaya başlatır. Unutma, yalnızlık korkulacak bir şey değildir. Aksine seni yeniden inşa edecek en sade mekandır. Ve sen bu mekanla barıştığında artık hiçbir ilişki seni tanımlayamaz. Hiçbir kayıp seni yerle bir edemez. Peki, yalnız kaldığında yönünü nasıl koruyacaksın? Hayatın fırtınaları geldiğinde hangi pusulaya bakacaksın? yedinci bölümde stoacı kararlılık ilkesine geçiyoruz. Hayatta sürüklenen değil, yön veren bir erkek olmak için neler yapabileceğini birlikte göreceğiz. Stoacı filozoflar kararsızlıkla savaşı bir içsel mücadele olarak görürlerdi. Onlara göre bir adamı güçlü yapan şey fiziksel kuvveti değil, zihinsel netliği ve karar alma becerisidir. Çünkü karar vermek sadece bir seçim değil, kim olduğunu dünyaya ilan etmektir. Birinci karar, Epiktetos der ki, ne yapman gerektiğini biliyorsan yap, bilmiyorsan öğren.
Bu söz, modern erkeğin kaçtığı şeyle yüzleşmesini sağlar: sorumluluk. Birçok erkek, özellikle de duygusal kararlarda, çoğunlukla partnerine bırakır ipleri. Sonuç olarak zamanla kendini edilgen, yönsüz hisseder. Ama karar almamak da bir karardır ve çoğu zaman seni başkasının hayat planının figüranı yapar. İkinci karar. Modern hayatta karar almak. Neden zordur? Çünkü sorumluluk almak, risk almak demektir. Ya yanlış yaparsam, ya beni suçlarlarsa, ya terk ederlerse. Ama stoacı erkek için karar almak bir egzersizdir. Bir kas gibi, gün be gün güçlendirilir. İlk başta küçük kararlarla, bugün ne giyeceğim, akşam yemeğini kim seçecek, tatil planını kim yapacak? Ardından büyük kararlar gelir. Bu ilişki bana iyi geliyor mu? Bu işte olmak beni güçlendiriyor mu? Ben ne yönde bir adam olmak istiyorum? Üçüncü karar. Stoacı erkek için karar eşittir kimlik. Senin kararların seni tanımlar. Bir adam sürekli bilmiyorum diyorsa bir süre sonra çevresi de onu ciddiye almaz. Çünkü belirsizlik çekiciliği azaltır, güveni yok eder. Ama netlik, netlik her zaman çekicidir. Ve stoacı erkek ne yapacağını bilmese bile şunu bilir: kendi pusulasını kendi oluşturmak zorundadır. Dördüncü karar. İlişki içinde karar vermek. Partnerinle dışarı çıkacaksınız. Ne yapalım diyor. Sen, fark etmez, sen bilirsin diyorsun. Bunu birkaç kez söylersen o kişi karar verici olur. Sen de yavaşça bir eş değil, bir çocuk gibi görünmeye başlarsın. Ama sen şöyle dediğinde, benim aklımda şöyle bir plan var, ne dersin? İşte o anda yön veren kişi sen olmuşsundur. Ve bu yön hem ilişkide hem kendi hayatında seni merkeze alır. Unutma, karar vermek liderlik etmektir. Ve liderlik sadece başkalarını değil, önce kendini yönetmektir. Peki ya karar verdin ama çevrendekiler seni anlamıyor, hatta küçümsüyorsa? sekizinci bölümde stoacı erkeğin eleştiri ve dış onayla ilişkisini konuşacağız. Devam etmeye hazırsan geçelim. Hayatındaki boşluk duygusu bazen sadece bir şeylerin eksikliğinden değil, yönünü bilmemekten kaynaklanır. Ne tarafa yürüyeceğini bilmediğinde olduğun yerde dönüp durursun. Stoacılar için bu durumun çözümü dışarıdan gelen bir cevapta değil, iç pusulada yatar. Epiktetos şöyle der: gemisini nereye süreceğini bilmeyene hiçbir rüzgar uygun değildir. Yani rüzgarı, yani hayatın sunduğu imkanları değerlendirebilmek için önce nereye gitmek istediğini bilmen gerekir. Bu bir kariyer hedefi olabilir, ilişkisel bir tutum olabilir, içsel bir duruş olabilir. Ama mutlaka bir yönün olmalı. Modern hayatta yönsüzlük, dikkat dağınıklığı ve tükenmişlik hissini getirir. Sabah kalktığında neden kalktığını bilmiyorsan, gün boyu sadece otomatik bir varlık gibi yaşarsın. Stoacı erkekse sabah kalktığında yönünü bilir. Her gün tek bir soruyla başlar. Bugün hangi erdemi yaşayacağım?
Bu, dev bir hedef koymak değil. Belki sadece sabırlı olmak, belki adil davranmak, belki sakinliğini korumak ama her gün kendine dair bilinçli bir yön belirlemek. Bu yön seni boşluktan çıkarır. Çünkü artık amaçsız biri değil, amacı olan bir yolcusun. Ve işte şimdi bu yönü nasıl koruyacağını konuşmanın zamanı geldi. Stoacı erkek olmak, duygusuz olmak demek değildir. Aksine duygularını fark edebilecek kadar güçlü ve olgun olmaktır. Çünkü bir duyguyu bastırmak onu yok etmez. Bastırılan her duygu bir gün seni ele geçirir. Seneca der ki, bir insan sadece duygularını tanıdığında onları yönetebilir. Bu yüzden stoacılık bize duygusal farkındalığı öğretir. Boşlukta hissettiğin anlarda o duyguyu bastırmak ya da kaçmak yerine onunla kalmayı önerir. Şu an neden böyle hissediyorum? Bu duygunun bana söylemek istediği ne olabilir? İşte bu sorularla yaşamak seni güçlendirir. Çünkü artık duyguların esiri değil, rehberisin. Mesela bir sabah içinden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Bir boşluk, bir anlamsızlık çökmüş. Bu noktada hemen dikkatini dağıtmak, sosyal medyaya sarılmak ya da kendini suçlamak yerine bir stoacı gibi davran. Dur, nefes al ani, yaz, duygunu tanı, onu bastırmadan kabul et. Çünkü duygular bastırıldıkça değil, tanındıkça çözülür. İşte bu farkındalık seni duygusal olarak olgunlaştırır ve güçlendirir. Ve bu güç, dış dünyada kontrol edemeyeceğin olaylara karşı sana gerçek bir zırh sağlar. Peki bu zırhı her gün nasıl giyeceksin? Bu yolculuğun sürdürülebilir olması için seni ne bekliyor? Şimdi final bölümüne geçelim. Buraya kadar geldiysen, yani bu videoyu hala izliyorsan, bu bir tesadüf değil. Bu, senin bir karar verdiğini gösterir. Artık o boşluğu doldurmak, yönünü bulmak, kendini hayatın merkezine yeniden yerleştirmek istiyorsun. Ve bu büyük bir adım. Stoacı felsefe bize şunu hatırlatır. Dış dünya karışık olabilir ama iç dünyan net olduğunda hiçbir şey seni kolayca sarsamaz. Sen şu anda bu yolda yürümeye başladın. Kendini sorguladın, yeni sorular sordun ve en önemlisi her şeyin dışarıda değil, içeride başladığını gördün. Artık biliyorsun, boşluk hissi, eksiklik değil, bir çağrıdır. Gerçek bir erkekliğe, içsel liderliğe ve anlamlı bir yaşama doğru atılan ilk adımdır. Ama bu adımı sürdürülebilir kılmak senin elinde. Her sabah birkaç dakikalığına kendi merkezine dön. Her zor duyguda önce kendini gözlemle ve her gün kim olmak istediğini yeniden hatırla. Unutma, stoacı erkek olmak bir etiket değil, bir duruş, bir disiplin, bir hayat tarzıdır. Ve sen bu hayat tarzını seçmeye başladın. Eğer bu yolculukta yalnız kalmak istemiyorsan, kanala abone ol, videoyu beğen, düşüncelerini yorumlara bırak. Çünkü bu kanal sana hazır cevaplar sunmak için değil, bu zor ama gerçek yolculukta nazik ve net bir şekilde yanında yürümek için var. Kendine iyi bak, stoacı erkek. Ve unutma, merkezindeysen zaten doğru yerdesin.